Herkes yüz üçüncü sayfayı açtı mı bakalım? Hadi sizlerle birlikte yazımında yanlışlık yapılan kelimeleri bulmaya ve düzeltmeye devam edelim. Çocuklar, bakın ilkini yine örnek olarak yapmış. Tır şoförü olmayı çok isterim. Burada yazımında yanlışlık yapılan sözcük hangisi? Şoför. Normalde biz şoför demeyiz. Nasıl söyleriz? Şoför deriz değil mi? Dikkat edelim. Hadi şimdi diğerlerini biz bulacağız. altmış tane kedi gördüm. Burada yazımında yanlışlık yapılan sözcüğümüz acaba hangisi? Söyleyin bakalım. altmış mı diyoruz biz? Nasıl söyleriz? altmış. Çocuklar bakın bu tuzak bir soru. Çok dikkatli olmanız gerekiyordu. Altmış. Bu şekilde yazılır. Devam ediyorum. Babamın oyuncakçı tükanı var. Babamın oyuncakçı tükanı var. Hangisi yanlış? Bunu bence çok rahat buldunuz. Tükan ne çocuklar? Tükan diye bir şey var mı? Dükkan demek istiyor sanırım değil mi? Dükkan. Evet, bu zaten çok belirgindi. Çok rahat bir şekilde bulmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Yeni tokanı çok beğendim. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Yeni tokanı çok beğendim. Beğendim mi diyoruz biz? Evet, böyle konuşanlar da var ama hatalı aslında. Beğendim. Beğendim. Yumuşak G. Evet, bu şekilde söylememiz gerekiyordu. Devam ediyorum. Laylon poşetler paralı olmuş. Laylon poşetler paralı olmuş. Burada hatalı yazılan sözcük hangisi söyleyin bakalım. Laylon diye bir şey yok çocuklar. Laylon değil bu. Ne olması gerekiyor normalde? Naylon. Naylon. Evet, devam ediyorum. Aslı çok tembel bir öğrenciymiş. Burada hatalı olan sözcük acaba hangisi? Aslı çok tembel bir öğrenciymiş. Söyleyin bakalım hangisi? Tembel değil çocuklar. N değil M olmalıydı. Tembel. Tembel. Evet, devam ediyorum. O pantolon sana büyük gelmiş. O pantolon sana büyük gelmiş. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Söyleyin bakalım. Ne olması gerekiyor çocuklar? Pantolon olması gerekiyor değil mi? Pantolon.
Lon. Evet, devam ediyorum. Nöbetçi eczaneyi bulamadım. Nöbetçi eczaneyi bulamadım. Burada hatalı olan sözcüğümüz hangisi acaba? Dikkat edin. Eczane değil çocuklar. Eczane diye bir şey yok. Eczane olmalı. Eczane. Evet, devam ediyorum. Bir türlü şemsiye bulamadım. Bir türlü şemsiye bulamadım. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Şemsiye değil, değil mi? Ne olması gerekiyor? Şemsiye. Şemsiye. Evet. Çocuklar bakın sol taraftaki bölümleri tamamladık. Hadi şimdi sağ taraftaki cümlelere geçelim. Yine mi sarımsak yedin? Yine mi sarımsak yedin? Burada hatalı olan sözcük hangisi? Sarımsak değil çocuklar. Sarımsak deriz değil mi biz? Sarımsak. Devam edelim. Bahçemize fasulye dikeceğiz. Bahçemize fasulye dikeceğiz. Fasulye ilk defa duydum. Sizler de zaten hemen anladınız herhalde. Fasulye nedir çocuklar? Fasulye demeye çalışıyor sanırım değil mi? Fasulye. Evet, devam ediyorum. Meyve tabağına domates koyma. Meyve tabağına domates koyma. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Meyve değil mi? Meyve. Doğru hali nedir çocuklar? Meyve. Biz meyve deriz. Evet, devam ediyorum. Dedem mavi ceketini çıkardı. Dedem mavi ceketini çıkardı. Evet, burada hatalı olan sözcük yine eminim çok hızlı buldunuz. Ceket değil. Ne olacak? Ceket. Devam ediyorum. Yatmadan önce pijama giyerim. Yatmadan önce pijama giyerim. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Pijama diye bir şey yok. Ne olması gerekiyor? Pijama. Evet, devam edelim. Bahçede uzun bir değnek bulduk. Burada hatalı olan sözcük hangisi söyleyin bakalım. Bahçede uzun bir değnek bulduk. Değnek. Çocuklar değnek değil, değnek. Yumuşak G olmalıydı.
Genellikle söyle, söyleyişte çocuklar sizler yumuşak G yerine Y'yi çok kullanıyorsunuz. Zaten kitapta özellikle bunları seçmiş. Sizlerin hatalı aslında kullandığı sözcükleri seçmiş. Lütfen bunları konuşmalarınıza dikkat edin. Devam edelim. Bu kış çok soğuk geçiyor. Bu kış çok soğuk geçiyor. Burada hatalı olan sözcük nedir acaba? Soğuk diye bir şey var mı çocuklar? Soğuk. Sanırım bize soğuk demeye çalışıyor değil mi? Hemen anladınız. Soğuk. Evet, devam edelim. Öğretmen herhalde beni seçecek. Öğretmen herhalde beni seçecek. Burada hatalı olan sözcük acaba hangisi? Yine çocuklar konuşurken bunu çok kullandığınız için bulmakta zorlanabilirsiniz. Ama aslında yanlış kullanıyorsunuz. Herhalde diye yazılmaz. Herhalde. Herhalde. Ama sizler, hatta yetişkinler bile herhalde demek yerine herhalde şeklinde kullanıyorlar. Ama dediğim gibi yanlış kullanım. Devam edelim. Bisikletimin tekeri aniden patladı. Bisikletimin tekeri aniden patladı. Burada hatalı olan sözcük hangisi? Bisiklet değil mi? Çocuklar bisiklet demeyiz biz. Ne deriz? Bisiklet. Bisiklet. Evet çocuklar, yazımında yanlışlık yapılan kelimelerin sonuna geldik. Bakalım bir sonraki etkinlik neymiş? Neymiş çocuklar? Kitabımız bitmiş. Çocuklar, Mavi Önlük yayınlarından Türkçe kitabını sizlerle birlikte bitirdik. Çok güzel, eğlenceli etkinlikler yaptık. Ben bu soruları çözerken inanılmaz keyif aldım. Sizlerle artık başka bir derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.